Evet, değerli dostlarım, sevgili din kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif vesilesiyle bir Hocana Sor isimli programla daha karşınızdayız. Muhtemel olarak IQ'su düşük olan sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. İnşallah hayırlı, akıllı bir soru çıkar diye umarken maalesef ilk sual şu. Hocam hayırlı Ramazanlar. Geçen gün öğle vakti esnaf lokantasına girdim. Pilav üstü kuru, yanında bol sarımsaklı bir cacık söyledim. Bunları yedikten sonra beni kesmediğini anlayıp 2 adet büyük boy zurna dürüm gömdüm. Bir adet çoban salata ve devamında mis gibi kaymaklı bir künefe yedim. Garson bana abi çay ikramımız veren mi dediği için 2 adet ince belli bardakta çayımı da içtikten sonra hesabı ödemek için kasaya yöneldim. Garsondan bir adet kürdan rica ettim. Kürdanla dişimi karıştırırken oruçlu olduğum aklıma geldi. Orucum bozulmuş mudur? La havle ve la kuvvet. Eğer ki abdestin bozulmayacağını bilsem ağır bir şey söylerdim ama Mevla seni bildiği gibi yapsın. Seni babana müjdeleyen hemşirenin de bir suçu yok. Allahu Teala akıl dağıtırken sen şemsiyeyle mi dolaşıyordun be oğlum? Sen 3 ailenin Ramazan kolisini yemişsin. Yani bundan sonraki ömründe hiç yemek yemesen de olur. Ayrıntıda veriyor ha. Sarımsaklı cacık, kaymaklı künefe, ince belli bardak diyor. Ben de sana şöyle söyleyeyim oğlum. Eğer bu oruç kabul olursa demek ki biz cennetliyiz evladım.